Bugüne kadar en önemli aksesuarlarım diye size şallarımı, fular ve eşarplarımı, rujlarımı ve küpelerimi tanıtmıştım. Ama çok daha önemli bir aksesuarım var. Aa, ağırmış. Önlem yetişkin bezi. Şimdi benim göğsümden aşağısı felç olduğu için mesanemi kontrol edemiyorum ve altıma kaçırıyorum. Bunun çeşitli başka nedenleri de olabilir. Önemli olan idrar kaçırıyoruz diye normal hayatımızdan kopmamak. Şimdi ben 3,5 yıldan beri bez kullanıyorum ve çok marka denedim. Ve bugüne kadar en kalitelisi bence bu. Niye? Şimdi benim gibi cildine meraklı birisi için çok önemli bir özelliği var. O da önlem bezleri ve cilt uzmanları el ele vermiş. Almanya merkezli bağımsız bir kuruluşta testler yapılmış ve yıldızlı 10 ile o testlerden geçmiş. Ve çok önemli bir etiketi daha varmış. Ben de onu yeni öğreniyorum. Hatta okumam lazım. Bakın siz de buradan göreceksiniz. Oeko-Tex diye bir standardı var ve ona uygun bu etiketi kazanmış. Niye? Çünkü yani çok kaliteli bir özelliği var tekstil alanında. Şimdi itiraf ediyorum ki ben bu özelliği ilk defa duyuyorum. Ama eşim tekstil uzmanı ve o bunu duyunca alkışladı, onayladı. Dolayısıyla benim de içim çok daha rahat. Mart başından beri ben önlem ile yatıp önlem ile kalkıyorum. Çünkü önemi varsa önlemi var.